Bugün Kerem Komiser'i trollüyoruz. Ve tabii ki de onu gizlice gidip evinde izleyeceğim. Bakalım şu anda ne yapıyor? Hazırsanız başlayalım. Sizler de hoş geldiniz bu arada. Ben Kerem Komiser'in evine giderken lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim bakalım. Eyvah ya, yanlışlıkla eşyalarımı gördünüz. O zaman size eşyalarımı göstereyim. Burada gördüğünüz gibi ateş topum var ve ateş topumu çalıştırmak için bir tane aletim. Yanlarında da bir sürü alet ve gördüğünüz gibi bir tane kaskım var. Burada iksirlerim, burada yangın söndürücüm, burada tavuk kılıcım, gitarım, her şeyim var. Ve kız bebek Sonic'in tavuklarını aldım. İnşallah kız bebek Sonic tavuklarını çaldığımı fark etmez. Yoksa kesin peşime düşecek. Ama sessiz olmalıyız buraya girmeden önce. Sessiz bir şekilde bakalım Kerem komiser nerede, ne yapıyor?
Kız kıza gezelim bu gece. Oho. Oho.
Aha, tuvaletten geliyor sesi. İyi de banyoda ne yapıyor öyle ya? Şarkı mı söylüyor? Durun bakalım, sessiz bir şekilde şu kapıyı açayım. Duydu mu beni?
Kız kıza gezelim bu gece. Oho. Haydi kızlar eller havaya. Birazcık rujumuzu sürelim. Biraz da eyeliner.
Ha? <laughs> Nasıl ya? Eyeliner ruj mu? Kerem komiser makyaj mı yapıyor? <laughs> İnanmıyorum ya. Durun durun, onu izleyelim birazcık daha.
Hey kızlar bana bakın. Nasılım? Oho. Aha aha. Kızlar haydi eller havaya. Ye ye ye. Birazcık da twerk atalım.
Ne? Twerk atmak mı? Ah, inanmıyorum. Ah! <laughs> Gözlerime inanamıyorum. Ay durun, beni görecek. <laughs> Video çekiyor. Kerem komiser ya, gerçekten çok komiksin. Şimdi onu trollemeye başlayacağım. İlk önce şöyle banyodan çıkmadan önce onu şöyle bir tane kediyle sürpriz yapacağım. Şöyle burada inek kostümlerimi giyeyim de möyleyeceğim birazdan ona. <laughs> Kesin beni inek sanacak. Şimdi şurayı ilk önce bence şöyle birazcık karla doluşturalım. Şuraya şunu koyduk mu? Ne oldu ya? Aa, bunun içine kar koymamız gerek. Eyvah, kar almayı unutmuşum. O zaman farklı bir şey yapalım. Ne yapabiliriz? Şu sanırım zıplatıyordu. Şunu yapacağım. He? Nasıl olabilir bu ya? Kar geldi. <laughs> Vay be. Durun durun, karları hemencik şöyle dolduralım. <gasps> Eyvah, bu niye buraya geldi? Tamamdır. İşte oldu, bu kadardı. Şimdi bunu çalıştırmamız gerek. Eyvah, kar niye elime geri geldi? Şöyle koyalım bakalım. Tamam, karlar içinde. Şunu kıralım. Şimdi bunu hop, evet sakladım. Buna basınca her taraf kar olacak. Bir de şuraya da zıplamaya koyalım. İki tarafa da tuzak koydum. İki taraftan da çıkarsa tuzağa yakalanacak. Biz de şuradan kapı arasından izleyelim onu. Bakalım ne zaman çıkacak. Şöyle elime tavuk alayım da. Hala da çıkmadı. Ne yapıyor bu hala banyoda ya? Ha, çıktı. <gasps> Ne oldu be? <laughs> Ay eyvah. <gasps> İnşallah beni görmemiştir. Gördü mü acaba?
Hı? Kim var orada?
Me! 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 Bir dakika ya, ben inektim. İnekler nasıl ses çıkarır? Me!
Hı? Bu ne ya? Evime inek girmiş. Hem de iki ayaklı inek.
<laughs> <laughs> Durun şurada biraz daha möyleyeyim. Mö! Mö! <laughs> Mö!
Bu nasıl inek ya? Çık çık gelme. Gel gel sana yemek vereceğim. Bak burada otlar var.
Mö! Mö! Durun durun şimdi görünmez olacağım. Hoppa! İşte görünmez oldum. Bakayım. Aa! <laughs> Kollarım gitti. Durun kostümleri çıkartayım. Ha, şöyle kostümleri geri koyalım.
Hı? İnek? İnek nereye gitti be? Hey, bile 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 bile.
<laughs> Bili bili mi? İnek bili bili diye mi çağrılır ya? <laughs> Tavuk bili bili diye çağrılır. Aha durun o zaman ona tavuğu da göstereyim. Şöyle bir tane tavuk kılıcım vardı. Bakayım tavuk kılıcını görünce ne yapacak?
Hı? Bu ne ya? Hı? Sen neresin? Öcü müsün be?
Hoppa yok oldum. Şöyle gideyim de beni göremesin.
Ne var orada? Kim var burada? Ha, al sana al sana.
<laughs> Kerem komiser ya. İnanmıyorum ya. Neyle uğraşıyor?
Neyse gideyim de şu aleti deneyeyim. Sanki aa bu ne be? Bu böyle bir şey miymiş? Zıp zıp. En iyisi ben bunu alayım. Bununla kız bebek sana trollerim. Ha.
<laughs> Kız bebek seni trolleyecekmiş. Ha eve geçiyor. Bakalım evde ne yapacak? Şöyle ziline basayım. <laughs> Bakayım kapıya bakacak mı? Aha baktı.
Hı? Kim var burada? Hey, kim o? Kim geldi? Neyse zilim bozuldu herhalde.
<laughs> Hop şöyle ben de geçeyim içeriye.
Hı? İyi de ben bu kapıyı açmadım ki. Aa, ne oluyor be?
<laughs> Hoppa o açıyor ben kapatıyorum. <laughs> Şunu açayım. Hop şunu da şöyle kırayım. Şu halıyı da şöyle kırayım bakayım. Eve girdiğinde şaşırsın. Hoppa.
Hı? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
<laughs> Korkmaya başladı. O zaman ne yapalım? Şöyle tavuk koyalım şuralara. Hop çiğ tavuk. Evet şöyle çiğ tavuklarımızı dizelim.
Hı? Bu ne böyle? Aa, yoksa bu ölü inek mi? Ölü ineğin ruhu çıkıp etleri de buraya mı geldi?
<laughs> Öyle ineğin etleri çıkıp ruhu buraya geldi ne demek ya? Böyle bir şey olabilir mi? Durun bakayım 2,5 dakikamız var. Tamamdır 2,5 dakikada. Şöyle bir tane yumurtam vardı. Şu yumurtayı deneyeceğim bakalım. Bu yumurta ne işe yarıyormuş? Şuraya bir tane kırayım. Hiçbir şey olmadı. Sanırım boş çıktı. O zaman şöyle yapalım. Şuraya bir tane kedi koyalım. Şöyle Kerem komiserin kedisi olsun. Buraya koyulmuyor. Nereye koyabiliriz? Bakalım buraya koyulur mu? Bunu ne tarafa koyacağız? Duvara sabitlememiz gerekiyor galiba. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapabilir miyiz? Aa bakın bakın. Buraya koyabilir miyim? Bu da hiçbir yere koyulmuyormuş ya. Böyle kedi mi olur? Ayakta koysak. Hah oldu. Evet bakalım ne yapacağım.
Hı? Sen nereden çıktın? Hış pış git bakalım kedicik.
<laughs> Aa, bakın bakın yürüyor da kedi. Bayağı iyiymiş ha bu.
Durun bakalım başka nelerim vardı? Şöyle flütüm. Aha, bok vardı. Bir de şöyle sıçmış olsun kedi. Bu boku da <laughs> ay pardon arkadaşlar ya. Bu boku da şöyle koyalım. Birazcık ağzımızı bozduk. Pardon, çok affedersiniz. Bunu nereye koyabiliriz ki? Bu kaka hiçbir yere koyulmuyor. O zaman şöyle yapacağım. Kedi yedi yedi. Heh, koydum.
Aa, bir de sıçıyordu. Bu ne ya? <coughs> Leş gibi. Bayılacağım. Hey kızlar, kızlar. Ay, yardım edin.
<laughs> Kızlar kızlar yardım edin ne ya? Bu eyvah! Aa! Ah! Eyvah! Kerem komiserin evini patlattım yanlışlıkla. Eyvah! İşte şimdi sinirlenmeye başlayacak. Ne yaptım ben ya? Vallahi yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Gerçi beni duymuyor ki de. Hı? O ne ya? Durun bakayım, bir daha patlıyor galiba. Hop şurayı patlatsak. Hop hop hop.
Aa, yeter be. Yeter, ne oluyor be bu evde? Ciddi mi bu ev?
<laughs> Tamam tamam, durun o zaman. Bir şey diyeceğim. Şunu çeksem beni fark eder mi? Şunu şöyle elime alsam. Ha, gelmiyormuş bu ya. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şurada birazcık flüt çalalım.
Aa, Öcü, sen var ya sen. Şimdi bekle sen. Bekle, polisleri çağıracağım. Hey, ses ses ses, sesim geliyor mu diye fon. Sesim geliyor mu? Kimse beni duyuyor mu? Hey, ses 1 2 3, ses 1 2 3.
<laughs> Telsizden konuşmaya çalışıyor ama kimse onu duymuyor. Bakalım başka nelerimiz vardı. Lazerimiz. Evine var ya kesinlikle girecek. O karakola gidiyorken ben de şuradan hemencik evine gidip lazerleri koyayım. Koş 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 koş. Evet, lazerleri nereye doğru koyabiliriz? Şöyle yukarıya koyalım. Aa, buldum, duvaraya koyalım. Bir buraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Şimdi bununla bunu eşleyeceğiz ve duvaraya çarpıştıracağız. Buraya olmuyor mu? O zaman şöyle yaparız. Bu niye olmuyor ya? Bir dakika, buraya koyarız. O zaman bunu şöyle eşliyoruz. Hoppala hoppa. Hadi ya. Heh. Evet. Şimdi bir buraya koyduk. Bir tane de şöyle şuraya koyduk. Evet. Gelince direkt buradan lazere takılacak. Süper oldu. Hadi bakalım eve girmesini bekleyeceğiz şimdi. Sizler de o sırada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Huhu, çok eğleniyoruz. Aha, ses duydum. Sanırım Kerem komiser geliyor. Bakalım şuradan izleyeceğim onu. Hii, görünmezliğim bitmiş. Hemencik diğerini de şöyle yere atayım. Ne oldu? Eyvah, tavuktan yanlışlıkla yedim ve zehirledi beni. Umarım Kerem komiser beni fark etmez. Yine kapı arasından izleyeyim onu. Ne oluyor? Giriyor. Bu ne be? Öleceğim resmen. Bayağı canım gitti. İyi, Allah'tan ölmedim. Bakalım ne yapıyor? <laughs> Lazer takıldı.
Hayır.
Aa, İnanmıyorum. Ay. <laughs> İnanmıyorum ya. Kerem komiser. Eyvah yine geldi. Bu sefer var ya gerçekten bayağı sinirlendi. Ama durur muyuz? Tabii ki de durmayız. Hemencik şöyle şuraya bir tane daha tuzak koyacağım. Şöyle şuna yangın toplarını dolduruyoruz. Ve şöyle kapatıyoruz. Tamamdır, dümdüz yürürse inşallah arkasını dönüp dümdüz yürür. Hayır ya, o tarafa gitti. İnşallah ateş topuna basar da yanar yanar yanarsa var ya kesin delirecek. Hadi bakalım geliyor. Oley! Ha bastı, yandı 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 yandı. Şöyle yapayım, evini de birazcık yakayım, yangın çıksın şuraya. Aa, sorun yok sorun yok, gayet iyiyim. <laughs> Şimdi evini yakmaya devam edeceğim. Şöyle her tarafı yak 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 yak. Bakayım. <gasps> Eyvah, görünmezliğim bitmiş. Hemen şuraları da yakıp evden çıkmam lazım. Koş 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 koş. <gasps> Benim olduğumu gördü mü acaba? Çabuk koş çabuk koş çabuk koş. <gasps> Tıkla tıkla tıkla. Hop uç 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 uç. <gasps> Kaç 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 kaç. İnşallah benim olduğumu görmemiştir ya.
Berca sen de değil mi? Gel buraya şimdi senin işin bitti. Ben şimdi sana yapacaklarımı biliyorum. Çabuk gel.
Eyvah, şuraya saklanayım. Ne yapacağız arkadaşlar? Geliyor. İnşallah gelmez. İnek kostümü, tamam, inek kostümü giyeyim. İnek kostümü giyersem beni tanımaz. Evet, hemencik üstüme geçir. Ay heyecanlandım. Hemen tıkla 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 tıkla. Şunu da kafama <laughs> geçir. Tamamdır, işte oldu. Başka ne yapabilirim? Gitarı elime alayım. Evet, gitar çalan bir ineğim ben. Başka bir şey değilim. Dın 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 dın. Gitar çalan bir ineğim ben. Gitar çalan bir inek. Evet, yanlış duymadınız. Ben sadece gitar çalan bir ineğim. Evet, ineğim mö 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 mö. <laughs> Görmedi beni. Oh be, evimden kaçtım. İnşallah benim olduğumu görmemiştir. Yoksa gerçekten sinirlenmiş olmalı.
Hepsi! Hepsi! <coughs> Hepsi!
Aha! İşte kız bebek Sonic'i gördüm. Bu süper. Gidip biraz da onu trolleyeyim o zaman. <laughs> Parkta oynuyor. Mö! Mö!
Ana! Bu nasıl inek mi? Gitme peşimden!
<laughs> Mö! Mö!
Aa, gitme peşimden! Manyak inek seni! Git pış kış! Hış pış kış!
<laughs> Hoş pışkış. Durun şöyle tavuk kılıcımla da korkutayım onu.
Anam ne? Aa! Tavuk kılıcıyla bir tane inek beni kovalıyor. Yardım edin, yardım edin. Kimse yok mu lan?
<laughs> Nereye gitti? Durun durun. Şimdi onun dikkatini çekeceğim. Pembe rengi çok seviyor. Şuraya ilk önce bir şunu koyayım. Nereye kayboldu be? Heh, şurada. Evet, şimdi şöyle yerin içine saklayayım. Merak edip kesin bunun içine basar ha. Bakalım basacak mı?
Geliyorum. Bu da neymiş be? Anam, anam, lan, anam uçuyor. Lan yardım edin. Ah, ah, anam, ah, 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 tutundum. <laughs> Tutundum. Ne oldu?
Uçuramadın beni. Pışık yani kaşık. Ne oldu ki ne? Jot pıt.
Zort pırt mı? <laughs> Evet birazdan yine uçacak, haberi yok. Bu niye uçmadı ya? Ha, bir saniye arkadaşlar, galiba cihazım bozulmuş. O zaman hemencik şununla birazcık uğraşalım. Bak burada ne var? Eyvah. <gasps> Firework koy koy çabuk koy çabuk koy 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 koy. Hop bas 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 bas. Oldu. Hadi çekilsene be. <laughs> Duymuyor beni bu arada arkadaşlar. İneyim ya. Bu niye olmuyor ya? Doldur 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 doldur. Oo, bayağı bir doluyor içi. Şuna bakın. Niye bana vurdu ya?
Bu ne be beni? Sen ne yapıyorsun? Sen yine beni uçuracaksın değil mi? Seni pis inek seni inek.
<laughs> Adam unuttu. Bu niye olmuyor ya? Dur bakayım. Hoppa. Ha? O ne be? Bana bir şey geldi. Ne geldi bana? Hiçbir şey gelmemiş. Bir saniye ya. Ha? Aletim nereye gitti?
Ne? Nereye gitti ne bu? Bu anam. He buradaymış. Bu ne? Bu ne yapıyor tam olarak? Ya oğlum lan! Ok patlayı mi? Oğlum sen var ya sen gel bakayım bu ne sana inek gibi.
Ha geliyor. <laughs> Tavuk kılıcı, tavuk kılıcı. Al sana, al sana tavuk. Ha.
Anam tavuklar ısınıyor beni. Bu nasıl kılıçlar beni? Sen var ya sen seni yakalayacağım oğlum.
<laughs> Ne yapıyor oraya ya? Ha? O neydi böyle?
Ay sana şimdi seni yesin de görürsün sen.
Beni yesin mi? Bekle bekle sen. Sen şimdi göreceksin. Benim başka neyim var? Şu kılıcım var. <gasps> Manyak! Ne yaptı? Eyvah! Ne yapıyor? Sen manyak mısın be kız? Hayır. Bekle bekle sen. Geliyorum geliyorum bekle sen. Koş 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 koş. Nereye gitti bu cimcime? Hey bücür gel bakalım buraya.
Ne? Sen inek benimle konuşuyor mu ne bu? Allah Allah ben yanlış duyuyorum herhalde. Allah Allah.
<laughs> Sesimi duymaya başladım. Gel bakayım buraya seni bücür. Aa, manyak. Kendi koyduklarının yanına gitti. Kendisi ölecek. <laughs> Gel bakayım sen. Gel gel buraya. Ha? <laughs> Kendimi uçurdum yanlışlıkla. Ya ne yaptı ya? Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Oranın içine etti yani. Ben vallahi gidiyorum ya. Vallahi bu kız bebek Sonic'le uğraşılmaz. İçine etti. Garip garip şeyler koydu oraya. Başımızı ağrıttı. Gideyim de bakayım başka kim var etrafta? Başka insan var mı? Gideyim birazcık onları trolleyeyim. Şurası niye yanıyor? Oo, oraya da bir şeyler olmuş. Buraya ne olmuş be? Oh, burası patlamış. Neyse, burayla benim bir işim yok. Bakalım etrafta birileri var mı? Hey mı?
Ah, yardım edin ya yardım etsenize, kimse yok mu? Ev yanıyor görmüyor musunuz?
Aa, işte Maşa. Maşa gel bakalım.
Ah, bu da ne böyle? Yürüyen bir inek mi?
<laughs> İnekler zaten yürümez mi ya benim bildiğim? İnekler yürüyor.
Aa, iki ayaklı inek, iki ayaklı Ha? Gerçekten inek misin sen?
Evet, doğru bildin. Aa, bu ne be? Arkadaşlar tavukları alacaktım. Yumurtalar gelmiş bana. Bakayım bunlar ne işe yarıyor? <gasps> Zombi yumurtaları. Eyvah, bu ne be böyle? Bunlar ne işe yarıyor peki? Bakayım, deneyeceğim vallahi arkadaşlar. Bana geldiyse vardır bir şeyi. He? Vallahi attım. Üste mi atacağız bunların? Aa, eyvah <laughs> ne oluyor ya? Bunlar birbirlerini öldürdüler.
Aa! Yardım edin, öleceğim, patlatıyorlar. Aa! Mutant zombiler geldi.
Oh, <laughs> İnanmıyorum. <laughs> Aa, kaç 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 kaç. <gasps> Maşanın peşine düştü mutant zombiler. Bakın bakın nasıl geliyorlar.
İmdat, yardım edin, mutant zombiler geliyor.
<laughs> Kaç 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 kaç. Benim peşime de gelir ha bunlar. Bakayım. <laughs> İşte karşıdalar. Maşayı kovalıyorlar. Koş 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 koş. <gasps> İnanmıyorum. Aa! Arkadaşlar galiba bizim de peşimize düştüler. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Eve girersem eve giremezler. Ama evde Kerem komiser vardı. İnşallah evimden çıkıp gitmiştir ya. Yoksa bu zombiler var ya beni gelip yiyecek. <laughs> Canım arkadaşlarım, umarım sizler de buraya kadar izleyip videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve de lütfen videoma like atın. Çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. 1 milyon aboneye de az kaldı. Lütfen abone olun da facecam'le video gelsin. Yani yüzüm gözükecek. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öptüm yanaklarınızdan. Görüşürüz.